İşte dünyanın en küçük mahkumu ve asla tahmin edemeyeceğiniz şeyler, korkunç şeyler yaptı. Lola ve kocası iki çocuğa sahiptir. Paris'te bir dairede yaşıyorlar ve bir çarşamba günü çocukların öğle arası olduğunda pizza almaya gitmeye karar verdiler. Yalnız gitmeye ve dört yaşındaki oğullarını ve on beş aylık kız kardeşlerini evde bırakmaya karar verdiler. dört yaşındaki oğullarının kız kardeşine bakabileceğini düşündüler. Yolculuk en fazla otuz dakika sürecekti. Ayrıldıktan kısa bir süre sonra dört yaşındaki çocuk mutfakta kız kardeşiyle oynuyordu ve korkunç bir şey oldu. Kız kardeşini fırına koymaya ve onu açmaya karar verdi. Ebeveynler geri döndüğünde daireye girdiler ve yanmış et kokusu aldılar. Ama çok endişelenmediler çünkü pizza almışlardı. Ancak mutfakta bir bardak su içmek istediklerinde ve mutfakta olanları gözlemlediklerinde tamamen dehşete düştüler ve küçüğün ne yaptığına asla inanamayacaksınız. Sonra, daha fazlası için beğen butonuna basın ve yorum olarak mahkum yazın kısım iki için.